Herkese merhaba. iki bin yirmi ikide okuyup çok sevdiğim roman ve öyküler arasından bir seçki hazırladım ve elbette ki onları paylaşacağım. Madem yıl sonu raporunu alıyoruz, ben de rötarlı olsa kendi yılbaşı moduma girdim. Kurmaca dışı kitaplar da elbette oldu iki bin yirmi ikide okudum. Onları ayrı bir videoda paylaşacağım. Bunun kararını da beni Instagram'dan takip edenlere bıraktım ki zaten büyük bir çoğunluğu yine YouTube'dan da takip ettiği için çok iki ayrı kitle gibi düşünmüyorum. Bu arada bugün bu tarafı deniyorum çünkü diğer taraftan giren ışık beni çok mutsuz etti. Videoları çekerken de anlaşılmıyor. Öyle de bir tuhaflık var ama çektikten sonra bir bakıyorum <laughs> sevimli hayalet Casper gibi görünüyorum ekranda. Bembeyaz bir surat vesaire. O kadar beyaz bir insan değilim ve kötü duruyor. Bir de bu tarafı deneyelim bakalım verim alabilecek miyiz diye. Şu an karanlık görünüyor ama umutluyum yine de. Yıl içerisinde taşındığımız için kitaplarımın bazıları kolilerde bulamadım. Bulamadıklarımı ekrana böyle kapak fotoğrafı olarak yapıştıracağım. <laughs> Bulabildiklerimi fiziki olarak göstereceğim. Bence buraya kadar harika gidiyoruz. Teoride çok güzel işliyor. Pratikte sonucu ne olacağını göreceğiz. Haydi başlayalım. İyi seyirler. İsmail Kadare'nin Rüyalar Sarayı bu sene okuduğum kitaplar arasında bende en çok iz bırakan romanlardan biri oldu. Rüyalar Sarayı'nı bir anlamda Köprülü ailesinin hikayesi gibi de okuyabiliriz ama tabii bunun bir roman olduğunu unutmamak gerekiyor. Kurgu ve hayal gücü işin içinde. Buna rağmen gerçekçi görünen pek çok detay olduğunu da söylemeden edemeyeceğim. Rüyalar Sarayı Köprülü ailesinin genç bir ferdinin devlet dairesinde rüya yorumcusu olarak işe girmesi ve aslında çok uzak durmak istediği politikanın kendisini tam içinde bulmasının ve tabii ki bunun sonuçlarının hikayesi. Politik bir eleştiri romanı İsmail Kadare'nin Rüyalar Sarayı. Bilimden ve akıldan uzaklaşan bir ülkenin ya da imparatorluğun dönemler değişse bile aslında çatı çok değişmiyor. Mistizme nasıl yaklaştığını ve bunun sonuçlarını irdeliyor. Gerçeküstü bir roman mıydı? Hayır, ama rüyalar söz konusu olduğu için tabii kimi mistik doneler de işin içine yine dahil oluyor. Bu sene çok az öykü kitabı okuduğumu fark ettim. Okuduklarım arasından iki öykü kitabı öne çıktı. Bir tanesi Fuat Sevimay'ın Gör Bağır isimli öykü kitabıydı. Teknik açıdan çok etkileyici buldum. Kitabın ilk öyküsü olan Dolap Beygiri'nin tam bir dolap beygirine binmiş hissi vermesini çok beğenmiş olmamın yanında sonra anlatacağı meseleleri ilk öyküde nasıl ustalıkla özetlediğine de şahit oluyorsunuz. Artık tabii ki Fuat Sevimay usta bir yazar. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu kitabındaki öykülerinde de ustalığının izlerini böyle hiç kendisini sakınmadan okurla paylaşmış. Bir diğeri de yine aslında tecrübeli bir öykücü Dördüncü öykü kitabını okudum. Bilinen Tüm Zamanlar, Recep Kayalı. Dördüncü öykü kitabı olduğunu söylemiştim. Ben ne yazık ki bugüne kadar okumamışım. Etkileyici karakterleri ve hikayesini kuruş biçimine her bir öyküde tekrar tekrar hayran kaldım. Recep Kayalı ile mutlaka tanışmadıysanız benim gibi tanışmanızı ve Bilinen Tüm Zamanları da mutlaka okumanızı öneririm. Bu sene sadeleştirilerek, yani günümüz Türkçesine uyarlanarak okurla buluşturulan klasik bir Türk Edebiyatı eseri de okudum. Yani okuduklarım arasında beğendiğim bir klasik roman da oldu. Zaniyeler, Selahattin Enis'in romanı. Yağmur Hanım tarafından kitap transkripte edilmiş ve sadeleştirilmiş. Gayet düzgün bir iş çıkarılmış. Bunun dışında roman İstanbul'da doğup büyüyen, Konya'ya gelin giden bir kadının etrafında aslında hem taşra ve kent kıyaslamasını hem de dönemin savaş koşulları, Birinci Dünya Savaşı'nın başladığı bir dönemde geçiyor ve işgal koşulları artık kendini iyiden iyiye hissettirirken halkın kaymak tabakasının nasıl o zevk sefasından vazgeçmediğini ve aslında işin zorluğunun yine fakirler, yoksullar tarafından çekildiğini çok güzel bir biçimde anlatıyor. Sert bir roman denilebilir bu açıdan ki yayımlandıktan sonra da çok fazla tartışmaya neden olmuş. Bence Zaniyeleri mutlaka okuyun. Günümüz Türkçesiyle zaten okurla buluşturulduğu için ki ben Can Yayınları'ndan okudum kitabı. Anlamakta herhangi bir zorluk çekmenize söz konusu değil. Bu yılın sürpriz kitaplarından bir tanesi Köpekleri Seven Adam'dı, Küba Edebiyatı'ndan. Troçki'nin hayatını anlatıyor ve E, Troçki'nin hayatının bir kısmı Büyükada'da geçtiği için bir dönem sürgünde kaçarken Büyükada'da da yaşıyor. Oradaki evindeki yaşantısı da haliyle romanda yer alıyor. Ama pek çok açıdan etkileyici bir romandı. Tabii siyasetle ilgilenenlerin çok yakından tanıdığı önemli figürler de bu romanın parçasıydı. Her ne kadar roman desek de tarihi gerçekler işin içerisine dahil edilince etkileyici oluyor. Hacimli bir roman fakat bu hacim okumayı zorlaştırmıyor. Ben büyük merakla okudum. Burada tabii ki Troçki'nin uğradığı suikaste bağlandığı için aslında mevzu bu suikasti gerçekleştirenler ve onların hayatının öncesi de anlatılıyor. E, bütününe baktığımızda dediğim gibi bence çok önemli bir roman kazandırılmış Türkçe'ye. Bu sene benim için favori romanlardan bir tanesi de Magda Szabo'nun İza'nın Şarkısı isimli kitabıydı. İza'nın Şarkısı politik bir arka plan olsa da aslında tamamen bir ailenin hikayesini anlatıyor. Gençliğinde haksızlığa uğramış bir adam ve çok geç bir dönemde telafi edilen bu haksızlık karşısında tam hayatın tadını çıkaracak derken adamın ölmesi üzerine anne ve kız ilişkisinin içinde buluyoruz kendimizi ki ben ilk başta bir baba kız hikayesi okuyacağımızı düşünmüştüm. Biraz bu açıdan ters köşe oldu. İza gerçekten görüp görebileceğiniz en ilginç roman kişilerinden bir tanesi.
Onu anlamaya çalışsanız bile o kadar duygulardan <laughs> ve empatiden yoksun bir karakter gibi resmedilmiş ki Magda Szabó tarafından. Hak vermek veya anlamak biraz zor gelebiliyor. Ama ben roman ilerledikçe başlarda böyle düşünmeme rağmen fikrimi değiştirdim. Çünkü burada İza'nın annesinin de o alışık olduğu düzeni kızının evine yerleşiyor baba hayatını kaybedince. Sürdürmek istemesi ve kendi doğrularını kızına empoze etmek istemesi pek çok yeni nesilde insanların hani yaşadığı bir şey bence. Ve bununla ilgili iki taraf da kendine göre haklı olabiliyor. İza'nın diğer yandan işte eski eşiyle olan ilişkisi de pek çok açıdan tartışmaya açık sayılabilir. Ya bütün bunlar toplandığında İza'nın şarkısı herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği, herkesi yakalayabilecek ve kolay okunan bir roman. Bu senenin çok uzun zamandır kitaplığımda bekleyip bana sürpriz yapanlarından Beyaz Dünya. Beyaz Dünya Ayrıntı tarafından iki bin on dört iki bin on beş yıllarında yayınlanmıştı. Öylece duruyordu orada. Bu senenin başlarında şöyle bir kafama göre neler okusam, hani bir plansız okumalar vardır ya, hiç aklınızda yokken başladığınız fakat işte hayatınızın kitaplarından biri haline gelen. Yani o kadar abartabilir miyiz bilmiyorum ama gerçekten uzun süre okuyup unutamayacağım kitaplardan biri olduğu kesin. Beyaz Dünya, küçük bir çiftlikte anne ve babasıyla yaşayan bir çocuk yangın sonucu da babasını kaybedince başlıyor. Yani böyle başlıyor ama ve siz sanıyorsunuz ki bu çocuğun bundan sonra hayatında neler yaşayacağını okuyorsunuz. Fakat sonra bu çocuk annesiyle birlikte amcasının çiftliğine yerleşiyor. Biz amcasının hayatını, John McIver'ın hayatını görmeye başlıyoruz. Sonra Avustralya'nın tarihini okumaya başlıyoruz. Sonra aborjinleri okumaya başlıyoruz derken böyle halka halka büyüyüp genişliyor. Çevirisi de çok çok lezzetliydi. Bu romanı mutlaka tavsiye ediyorum. Kitap artık Livera tarafından yayımlanıyormuş. Yani baskısı var. Yine aynı çeviriyle basılmış. O da güzel. Söyleyelim. Kerem Işık çok güzel çevirmiş kitabı. Tebrik ederim. Ve Beyaz Dünya'yı okuyun. Nasıl bu birbiriyle aslında o, o kadar alakalı görünmeyen insanların birbirine bağlandığını, hikayenin nasıl genişleyerek, büyüyerek etkileyici bir hale geldiğine mutlaka şahit olmanızı isterim. Zabel Yesayan'ın Son Kadehi bir novella. Kitabı okurken çok fazla yere geldim gittim. Bir kere şimdi Zabel Yesayan tabii dönemin önemli aydınlarından. Onun döneminin yine çok önemli bir aydını, aynı dönemde aynı topraklarda yaşamışlar, Halide Edip. Ve bazı konularda ne kadar ortak reaksiyonlar gösterdiklerini de yine gördüm. Daha önce ben Halide Edip üzerine, Zabel Yesayan üzerine çok konuştum. Şimdi o yüzden hani bunlara geri döndüğümüzde çok uzun uzun anlatmamız gerekir. O yüzden şimdi ona girmeyeceğim. Ama çok kısaca biraz özetlemem gerekiyor Son Kadehi size anlatabilmek için. Şimdi Son Kadeh Gençliğinde aslında tam olarak mantık evliliği diyebileceğimiz bir evlilik yapmış bir kadın var. Ve bu kadın elbette sonrasında işte bu tarz kitaplarda çok gördüğümüz gibi duygularına yenik düşüyor ve bir aşk hikayesi. Fakat bunu öyle bir yerden anlatıyor ki bu bir günah çıkarma değil. Bu yaptığı haklı çıkarmaya çalışmak da değil. Yani aslında hiç kimseyi umursamadan sadece kendisi için anlatıyormuş gibi. Ve kitabın başarında da kendini bir yazar gibi değil zaten. Bu bir mektup mu, günlük mü çok bilmiyoruz ama o sevdiği adama sadece içinden geldiği gibi olan biteni, yani onun gözünden nasıl her şeyin olup bittiğini anlatan bir kadın var. Detaylarına indiğinizde bugün için ben bakarsam derim ki Zabel Yesayan tam bir feministmiş. Fakat kendisi kendisini feminist olarak nitelendirmiyor. Feminist olarak adlandırmak da istememiş. Bunu şimdi Halide Edip'le şuradan bağlantı kuruyorum. Bu benzer reddedişi Halide Edip'te de görüyoruz. Ki bence bunun en önemli nedeni o dönem kadın hareketi denildiğinde en fazla işte öne çıkan ve uluslararası arenada tanınan İngiltere menşeli sufrajetler. Sufrajetler İngiltere'de kadının oy hakkı için mücadele eden ve bu mücadelelerinde de şiddete başvurmaktan kaçınmayan bir topluluk. Ve o yüzden o dönem feminizm ve kadın hareketi dediğin dendiğinde herkesin aklına ilk olarak sufrajetler geldiği için bence insanlar feminist, kendilerine feminist denmesinden ya da feminizmle ilgili olarak hani anılmaktan, yan yana anılmaktan biraz çekinmişler. Bütün bunlarla birlikte düşündüğünüzde bugün bu kitabı okuduğunuzda rahatlıkla diyebiliyorsunuz ki Zabel Yesayan çok cesur bir feministmiş ama kendisi öyle olmadığını iddia ettiği için biz bu kitabı belki de e, onun kişisel dünyasında olaylara bakışının bir dökümü olarak okuyabiliriz. Yani evet, bu bir aşk romanı neticesinde. Şimdi bu kadar derin derin konuşuyoruz ama nostaljik bir aşk novellası olarak da okuyabilirsiniz ki Mehmet Fatih Uslu o kadar güzel Türkçeleştirmiş ki kitabı. Yani tamamen o dönemde yazılmış bir kitap okuduğunuzu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Bayıldım ki böyle her tarafını postitledim kitabın. Çok lezzetli, keyifli bir okumaydı. Bu yılın en ilginç kitaplarından biriydi benim için. Vladimir Sorokin'in Tipi isimli şu roman. Şimdi Tipi, Tolstoy'un Efendi ile Uşağı isimli öyküsünün bir tekrar yazımı gibi başlıyor. Ve sonra işin içerisine garip garip unsurlar giriyor. Mesela vitaminderler ismini verdikleri kazaklarla karşılaşıyorlar. Kazakları sanki böyle daha kızılderililer gibi konumlandırmış. Çünkü bazı işte kullandıkları maddeler ruhani olarak farklı kapılar, yollar açabiliyor. Diğer yandan işin içerisine zombiler giriyor. Neden bilmiyorum. Acayip bir roman gerçekten de. Klasik Rus edebiyatını Bilim kurguyla veya <laughs> fantastik edebiyatla harmanlanmış diyebilir miyiz? Tam o da değil. Acayip bir roman dediğim gibi. Yani böyle özgün kitaplar okumak bence insanın ufkunu genişletiyor ve hep aynı konular üzerinden, aynı kurgularla gittiğinizde yaşayacağınız o sıkılma duygusunu da bertaraf ediyor, dağıtıyor. Tipi herkese önerebilir miyim? Çok emin değilim. Ama farklı kitaplar okumaktan korkmayanlara mutlaka öneririm. Yani bu arada çevirisi de onun Ergin Altay tarafından yapılmış. Çevirideki Türkçeyi biraz eski buldum ve kitapta ne yazık ki tasihler, yani yazım yanlış, düzeltilmesi gereken yazım yanlışları var. E, tekrardan kitap basılır mı bilmiyorum. Can Yayınları'nın sitesinde tükenmiş, farklı kitap sitelerinde var. Ama basılırsa basılmadan önce mutlaka elden geçmesi gerekiyor. O kesin. Senenin sonlarına doğru okudum. Eğer ben Kabil isem'e. Hatta son okumasıydı iki bin yirmi ikinin. Emre Taş çok çok genç bir yazar. Hatta hemen bakayım, yani doksan altılı mıydı? O kadar değildir herhalde, öyle mi? doksan iki doğumlu. Ve bu genç yazar aynı zamanda bir tarihçi ve minyatürlerle de, Osmanlı minyatürüyle de ilgili. Fakat eğer ben Kabil isem bunların dışında kalıyor ki Twitter'da bu yönleriyle tanındığı için galiba kitap ilk çıktığında da insanlar minyatürlerle ilgili bir roman okuyacaklarını sanmışlar. Hiç alakası yok. Burada ilginç bir şey var. Roman Balkanlarda geçiyor. Türkçe dönemin Balkan Osmanlıcası mı diyeyim <laughs> artık, biraz garip bir tabir oldu ama anlatabildim ne demek istediğimi bilmiyorum. Ve bunlarla birlikte düşününce sanki böyle bir İhsan Oktay Anar benzetmesi yapılabilir gibi geliyor. Benziyor mu? Hem evet hem hayır. Evet, bir ruh birliği var. Fakat burada kullanılan dil zaten İhsan Oktay Anar'ın işlediği dönemden farklı dönemi anlattığı için böyle bir ayrışıyor. Onun dışında burada karakterlerin kuruluşu veya hikayenin anlatılışı da kendi içerisinde bence bir özgünlük barındırıyor. Ve kardeşlik kavramı farklı farklı açılardan ele alınıyor. İşte din kardeşliği, kan kardeşliği, fiziksel şey, ne fiziksel, biyolojik kardeşlik ve işte arkadaşlık, yol kardeşliği, bütün bunlar farklı farklı karakterler üzerinden işleniyor. Diline alışması benim için biraz zor oldu. Alıştığımız İstanbul Türkçesi dışında eski dille yazılmış romanları okurken biraz zorlanıyorum. Ama sonra merak ettim. Tarihi olaylar çok net verilmiyor. Bu da bir bilmeceye dönüşebiliyor okurken. E, bu, yani ilgi çekici gerçekten de kendisini böyle size sevdiren bir romandı. Yine değişik bir şeyler okumak isterseniz belki eğer ben Kabil isem sizin aradığınız kitap olabilir arkadaşlar. Bu sene elbette ki kıtlık benim için İlk beşe rahatlıkla girecek bir romandı. Benim dışında okuyan arkadaşların da romanı beğenmesine çok mutlu oldum. Çünkü içinde emeğimin olduğu bir kitap. Daha önce de söylemiştim. Ve kitap bence bugünü de çok yakalayan bir konusu var kitabın. İrlanda'daki patates kıtlığı ya da büyük kıtlık diye anlatılan o dönemi konu ediniyor. Ve yanlış politikaların kimi kasıtlı, kimi bilgisizlikten kaynaklanan ekonomik bazı kararların halkı nasıl adım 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 sefalete sürüklediğini görüyorsunuz. İşte küçük, kendine yetebilen, toprağını ekip biçebilen bir aile, iklim şartları da üzerine böyle tuz biber ekip böyle son darbeleri vurunca hiçbir şeysiz gerçek anlamda açlıkla mücadele eder hale geliyor. Ve bu aile sadece bu dramı tek başına yaşamıyor elbette ki. O köye, sonra şehirlere, İrlanda'nın geneline yayılıyor. Çok büyük bir kıtlıkla insanlar gerçekten açlıktan ölerek o dönemi atlatmaya çalışıyor yani. Gerçekten ölen ölüyor, kalan sağlar bizimdir'e dönüyor iş. E, konu çok etkileyici, roman çok etkileyici, kıtlığı mutlaka öneririm. Claire Keegan, Böyle Küçük Şeyler. Mavi Tarlalardan Yürü galiba yazarın en sevilen kitabı. Ben onu okumadım. Emanet Çocuğu okudum. Bir de şimdi bu yıl işte Böyle Küçük Şeyleri okudum. Böyle Küçük Şeylere bayıldım. Emanet Çocuk onun gerisinde kalmıştı benim için. Mavi Tarlalardan Yürü için bir yorum yok okumadığımdan dolayı. Gelelim şimdi Böyle Küçük Şeylere. Böyle Küçük Şeyler İrlanda tarihinin en karanlık meselesine eğiliyor. Böyle bir üst üste İrlanda, İrlanda olmuşuz. Magdalena çamaşırhaneleri. Şimdi ne bu Magdalena çamaşırhaneleri derseniz de, yani kimsesiz ya da yoksul kız çocukları ailelerinin isteği dışında verdikleri kararlarla ya da aile içerisindeki istismar neticelerinde hamile kaldığında çocuğuyla birlikte buralara kapatılıyor. Adeta aslında ne yazık ki bir damızlık gibi kullanılıyorlar. Çünkü o çocuklar birilerine satılıyor, çocuğu olmayan insanlara. Ya da bu kızlar hizmetçi gibi senelerce o evlerde tutuluyor. Dışarıya kapalı. İngiltere ve İrlanda hükümetlerinin bilgisi dahilinde olmasına rağmen ve kilisenin de işin içinde olmasına rağmen hiç kimse buna sesini çıkarmıyor. Çok çok geç bir dönemde bununla ilgili uyduruk bir özür dileniyor ve tabii ki o insanların hiçbiriyle ilgili bir hak iadesi söz konusu değil. İşte Claire Keegan kitabında bunu işliyor. Ve küçük basit bir adam üzerinden bunu işliyor. Kendi hayatında da bir babasızlık öyküsü var. Babasız büyümüş bu çocuk. Bir şekilde kömür işi yapıyor. Kömür götürürken o çamaşırhanelerden bir tanesine gidince gördüğü manzara karşısında sessiz kalamıyor. Empati kuruyor ama kurduğu düzen, ailesi, kızları ki kiliseyle Kötü olursa eğer kızlarını göndermek istediği mesela kasabanın tek okuluna onları gönderemez. Mesela artık o kasabada iş yapamaz gibi pek çok riski alıp almama konusunda da tabii ki arkasında kimse olmayan yalnız bir adam olarak çok kararsız kalıyor. Basit insanlar küçük adımlar atarak büyük değişiklikler gerçekleştirebilir mi? Eğer gördüğümüz yanlışlıklar, haksızlıklar, hukuksuzluklar karşısında susarsak orası hala bizim evimiz olabilir mi? Sustuğumuz zaman biz sorumluluğu üzerimizden atmış olur muyuz? Yoksa biz de o suça bulaşanlar kadar suçlu muyuz? Bu soruların hiçbirini açıktan sormadan hepsini size soruyor ve bu yüzden de siz bir yüzleşmeyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Etkileyici bir novella. Gece Göğünün Tesellisi yine bu yıl ilk kez okuduğum bir yazardandı, Cevat Karahasan. Cevat Karahasan Bosnalı bir yazarmış ama roman Almancadan çevrilmiş. İsfahan'da geçiyor. Dönemin Selçuklu başkentinde. Bu anlamda benim için yine biraz istisnai oldu. Konu benim için farklı. Çok az Selçuklu'yu anlatan roman okudum. Varsa hatta bu konuda önerilerinizi de beklerim. Bir cinayetle açılıyor ve cinayetle birlikte yine çok önemli bir isim olan Ömer Hayyam'ı görüyoruz romanın baş kahramanlarından biri olarak. Çünkü öldürülen kişi de onun yakın arkadaşı. Ömer Hayyam ve İsfahan'ın dönem koşulları tabii ki sonrasında bize Selçuklu'nun geçirdiği süreçleri anlatan bir kitaba dönüşüyor. Ve yavaş yavaş o çöküşü görüyoruz. Özet olarak hem Ömer Hayyam'ın hayatının son yıllarını hem de Selçuklu'nun son dönemlerini bir araya getirerek adeta birleştiriyor. Bence bu da yine özel bir romandı. Benim iki bin yirmi iki roman öykü seçkim böyleydi. Varsa aralarında okuduklarınız, sizin de düşüncelerinizi tabii ki çok merak ediyorum. Teşekkür ederim zaman ayırıp izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.